Merhaba arkadaşlar, değerli mezunlarımız, değerli öğrenciler. Bugün size mentörlük ve menteelik hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Konuğumuz Melek Ülkü ARISOY. Davetimi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Davet ettiğiniz için gerçekten ben çok teşekkür ediyorum ki bugün hani sizlerin mezunlarına ve öğrencilerine buradan da olsa seslenebilmek benim için çok büyük bir keyif.
Şahane. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Melek Hanım, Boğaziçi Üniversitesi mezunu ve Boğaziçi Üniversitesi'nde mentörlük programlarını yürüttü yıllarca.
Çok doğru.
Ee, sizin biraz kariyerinizden belki bahsedelim. Hani neden Melek Hanım'ı çağırdık? Çünkü Melek Hanım çok önemli.
<laughs> Ben evet kısa, kısaca kim olduğumu anlatayım.
E- enerjisi şahane.
Çok teşekkür ederim.
Dedim ki videoda da güzel olacak.
<laughs> Karşılıklı çok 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 teşekkür ederim.
Hani diğer insanlara da geçecektir o enerji.
Çok naziksiniz öncelikle.
Sağ olun.
Ee, Boğaziçi Politika mezunuyum, siyaset bilimciyim. Aslında çok severek okudum ancak severek devam etmedi aslında hayatımda politika. Ve hani oradan aldığım eğitimi bir noktada profesyonel hayatımda kullandım diyebiliriz. on yıl kadar kurumsal hayat. İsmini vermek istemediğim firmalar böyle olur ya genelde.
<laughs> Evet, söylemiyorum.
Ülker, L'Oreal, <laughs> e, satış müdürlüğü, ticari pazarlama müdürlüğü yaptım.
<laughs>
Sonrasında sivil toplum kuruluşları ve son altı yıldır da Boğaziçi Üniversitesi'nde Mezunlar Derneği'nde kendi üniversitemdeydim. Kariyer merkezi, çok doğru.
Sonra bir girişiminiz oldu.
İlk önce onu anlatayım, ondan sonra oraya <laughs> geçeyim.
Hı. Tamam.
Kariyer merkezi, üye mezun ilişkileri, dergi, satış pazarlama gibi departmanları yönetiyordum ve iki bin üç yılından beri Boğaziçi Üniversitesi mentörlük programının içindeyim aslında. Dediğiniz gibi son dört aydır da kendi girişimimiz bir kadın, çok sevdiğim bir kadınla, bir arkadaşımla birlikte aynen öyle Soup Agency'yi kurduk ve Soup Agency'de şu anda eğitim ve etkinlik, e, ajansı olarak hayatımıza devam ediyoruz.
Çok şahane. Elif Hanım'la yapıyorsunuz. Başarılar.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Benim size şimdi tabii sorularım olacak.
Lütfen.
E, mezunlarımızı ve öğrencilerimizi bilgilendirebilmek adına. İlk önce mezunlarımız adına sorabilirim. Şimdi biz mezun mentör programları yapmayı çok arzu ediyoruz. Daha önce denemelerimiz de oldu. Bunu siz daha iyi biliyorsunuz ki hem network'ü geliştiriyor, hem öğ- öğrencinin ve mezunun üniversiteye olan aidiyeti artıyor. Ee, bu çalışmaları yapmak biz de istiyoruz. Zaman zaman da deniyoruz. Ee, daha profesyonel bir şekilde de önümüzdeki dönem başlamayı düşünüyoruz. Ee, o yüzden bizim mezunlarımıza şu konuda bir mesaj vermemiz lazım sanırım. Hani mezun mentörlüğü nedir? Mezunlar nasıl mentörlük yapar? İlk önce bundan başlayalım isterseniz.
Tamam, süper. Hatta öncesinde mentörlük nedirden başlayalım.
Evet, ilk önce mentörlük nedir?
Yani o da mentörlüğün tabii ki tarihçesine girmeyeceğim şu anda. Eminim bu videoyu şu an açıp izleyen her kimse ilgisi muhakkak vardır konuya ve biliyordur kökenini.
Evet.
Ee, ancak mentörlük şunu söyleyebilirim. iki binlerin başında Türkiye'ye girişi.
Hı hı.
doksanlarda zaten ortaya çıkan bir kavram. Ve dolayısıyla Türkiye'de henüz, ya şu an belki de en zirve dönemini yaşıyor bir kavram. Deneyimli kişilerin deneyimlerini paylaşması üzerine kurulan bir sistemden bahsediyoruz.
Evet.
Zaman zaman koçlukla, danışmanlıkla çok karıştırılsa da maalesef ki ben bu konuda inanılmaz daha belki birçok bu işi yapan kişiye göre daha katıyım.
Karıştırılabiliyor.
Çünkü çok farklı olduğunu düşünüyorum mentörlük kavramının.
Evet.
Daha da farklı olması, farklılaştırılması gerektiğini düşünüyorum. Bu sebeple mentörlüğü kısaca şöyle özetleyebiliriz. Deneyimlerin paylaşımı.
Deneyim.
Aynen, deneyimlerin paylaşımı ve aktarımı. Deneyimler illa iyi deneyimler olmak zorunda değil. Bu konuda çok kafamız karışıyor çünkü bizim.
Evet.
Çünkü deneyim dediğimiz hayatta, hayatta her an nefes aldığınız süresinde yaşadığınız her şey sizlerin deneyimi.
Her şey. Deneyim. Buradaki fark herhalde bilgi paylaşımı değil, deneyim paylaşımı.
Kesinlikle katılıyorum.
Sizin seminerinizden öyle yaptım şu an. <laughs>
<laughs> Çok doğru.
Bilgi paylaşımı değil, deneyim paylaşımı odaklanılması mentörlüğün ana odak noktası.
Aynen. Aynen, aynen öyle. Mezun mentörlüğü kavramı da zaten bahsettiniz siz çok güzel bir şekilde.
Evet, o nedir?
Neden önemli ve neden uyguluyoruz? Ee, birçok üniversitede şu anda dediğiniz Boğaziçi Üniversitesi ilk başlayan üniversite. iki bin üç yılında başladık biz bu işe. Ve şu anda biz kendimiz ajans olarak da birçok firmaya destek olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Kendi başına bu işi yapan çok güzel üniversiteler var ve yaygınlaşıyor.
Evet.
Peki neden yapılıyor? Neden yapılmalı aslında?
Evet.
Mezun mentörlüğü şöyle ki bir üniversitenin kültürünün aktarılması. Evet, eğitim, öğretim şahane, çok güzel, önemlidir bunlar ama o kültür devam etmediğiniz sürece isminiz yıllarca yaşayamaz. Hiçbir zaman uzun müddet aynı kültürde kalamazsınız ve bu kültürü devam ettirebilmek için en önemli araçlardan bir tanesi de mentörlük.
Doğru. Doğru.
Sizi en iyi bilen insanların sizden sonraki nesile zaten onu aktarabiliyor olması.
Evet.
Dolayısıyla o nesilden nesile akacak deneyim çok kıymetli. Mezun mentörlüğü de bu yüzden önemli ve mezun mentörlüğü mezunların aslında kendilerinden bir sonraki nesile deneyimlerini aktarması üzerine kurulu bir kavram.
Bu yüzden önemli. Aynen. Çok güzel. Peki mentör olan kişinin görevleri nedir? Yaklaşımı nasıl olmalıdır? Yani nedir? Biz, biz birisini mentör seçtik ve üniversitemiz öğrencilerinden birini mentee olarak atadık. Tabii gönüllülük esaslı. Peki bu noktada mentör görüşmelerinde mentee ile neler yapacak?
Şimdi öncelikle mentör seçtik kelimesi zaten çok iddialı.
Hmm.
Çünkü mentör...
Yani bu seçim şöyle olacak.
Hı hı.
Mecburen biz bu, e, gönüllü olan kişileri aslında, yani profesyonel hayatta gönüllü olan kişilerden talep alacağız.
Aynen öyle. Çok doğru söylediniz. Mentör olmanın ilk ve en önemli şartı gönüllü olmak.
Evet.
Çünkü mentör gönüllülüğe dayalı bir görev.
Görev, evet.
İnsanın kendine edindiği bir görev ve gönüllü.
Sos gönüllülük görevi.
Dolayısıyla istekli olmak yeterli. Tabii ki çok doğru. Hani seçim şöyle, o iki tarafın da birbirine faydalı olmasını istediğimiz için dolayısıyla fayda sağlayabileceğini düşündüğümüz kişileri seçiyoruz mentör olarak ama şunu da hiçbir zaman unutmuyoruz.
Tabii.
Her kim olursa olsun, işte kaç yıl deneyimli olduğu, yok çok iyi bir firmada C E O olmuş, üst düzey yönetici olmuş, bunların hiç önemi yok. Sadece onlar mentörlük yapabilir gibi bir durum da söz konusu değil.
Hayır, herkes yap. Her profesyonel hayattaki herkes yapabilir.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Herkes mentörlük yapabilir. Çok doğru. Ve, e, kesinlikle.
Gönüllü olması yeter bunda.
İstekli ve gönüllü olması çok yeterli. Ve bundan sonra da tabii ki önemli olan, çok güzel istiyoruz. Biz millet olarak şöyle bir durumumuz da var. Ee, bazen çok istekli oluyoruz ama sonra ya sorumluluğu da çokmuş, biraz da tembeliz galiba, öyle bir durumumuz da var. Hayır, mentörlük bir süreç, uzun da bir süreç. Bu bir aylık, üç görüşmelik bir süreç değil.
Evet.
Bizim öner-, önerimiz genelde mezun mentörlüğü üniversitelerde kurulan sistemlerde minimum beş aydır bu süreç.
Evet, bir dönem yani en azından.
Kesinlikle ve, e, bu beş ay süresince o isteğin hiç azalmaması, hiç bitmemesi, o motivasyonun hep tepede kalıyor olması. Çünkü sizlerin motivasyonu mezun olarak aynı zamanda öğrencilere yansıyor. Bunu ne olur hiçbir zaman unutmayalım. Dolayısıyla o hep istekli olarak kalın, e, yardım etmeye, destek vermeye gönüllü olarak kalın ama şunu da söylemek durumundayım. Artık mentörlük kavramı da değişiyor. Yani sadece mezunlar öğrencilere bir şey verecekmiş gibi anlatmak da çok da doğru değil.
Öğrenciler mezunları da besliyor.
Mentörlük üç yüz altmış derecelik bir kavram. Dolayısıyla ne kadar mentör ve mentee diye hiyerarşiyi şöyle belirlesek de hiç öyle değil. Birbirimizden öğreneceğimiz çok şey var diye yola çıkıyoruz. Dolayısıyla mezunların da öğrencilerden öğreneceği çok şey var.
Kesinlikle.
Bunu da hiçbir zaman unutmamak gerekiyor.
Kesinlikle. Aynen, tek taraflı bir şey değil.
Aynen.
Peki mentörler bu görüşmelerde yaklaşımı nasıl olmalı ve neler yapmalılar? Hani biraz bahsettik, deneyim paylaşacaklar ama o deneyimi nasıl paylaşacaklar, nasıl yaklaşımı nasıl olmalı mentörlerin, menteelerine?
Aynen. Kesinlikle. Aynen. Şimdi sadece şöyle söyleyebilirim. Ben her zaman bu hani seminerleri verirken, bu eğitimleri ver-, verirken de şöyle anlatırım. Mentör ne değildir? İlk önce konuşalım derim.
Hı hı.
Mentör anne baba değildir.
Evet.
Mentör bir öğretmen değildir.
Hı hı.
Mentör koçunuz değildir. Mentör kankanız, arkadaşınız, en yakın dostunuz değildir.
Değildir.
Psikoloğunuz değildir.
Değil.
Ve mentör bunların hepsidir. Mentörlük şu ana kadar bilmediğimiz bir ilişki.
Hı hı.
Bunların haricinde işte yedinci ya da bir sonraki ilişki ama hiç bilmediğiniz, daha önce hiç yaşamadığınız, bunların hepsinden birer parça var.
Evet.
Ve dolayısıyla ama aynı zamanlarda bunlardan da farklı.
Hı hı.
Dolayısıyla hiçbir zaman bir anne baba rolü edinmeniz gerekmiyor ya da bir koçluk rolü edinmeniz gerekmiyor o ilişkide.
Tabii ki.
Farklı bir ilişki. Dolayısıyla bunu biraz farkında olup yeni bir ilişki olduğunun farkında olup ona göre hareket etmek gerekiyor.
Sindirmek lazım.
Öğretici, bilge, öğretmenlik çok informatif bir ilişki de değil çünkü bu. Dolayısıyla o ilişkide hani mezunun şöyle yapsan daha iyi olur, böyle yapsan daha iyi olur. Hayır.
Deneyim paylaşacaklar.
Aynen öyle. Siz zaten yaptınız. Siz sadece ne yaptıysanız lütfen öğrencilere aktarın.
Onu paylaşın. Öğrenciyken neler yaptınız, mezun olunca neler yaptınız, iş ararken neler yaptınız, şu an çalışırken neler yapıyorsunuz?
Kesinlikle. Neyi iyi yaptığınızı düşündünüz, neyi kötü yaptığınızı düşündünüz.
Evet, neyi kötü yaptığınızı düşündünüz.
Dolayısıyla yönlendirmeye çalışmaktan ziyade siz kendi deneyimlerinizi anlatın ki onlar kendi bildiklerini oradan böyle cımbızla alsınlar, seçsinler ve kendi hayatlarına uygulasınlar istiyoruz.
Almaya çalışsın. Evet. Peki yüz yüze mi görüşme daha önemli, telefonla mı?
E, ilişkide ya iletişimde yüz yüze olmak her zaman bir temas çok kıymetlidir muhakkak. Ama artık son dönemde, e, hayat çok yoğun, İstanbul özellikle çok yoğun, yurt dışında yaşayan çok sayıda mezun var ve yurt dışını da Söylemek biraz hani çok, eee, benim de içime dokunsa da yurt dışına gitmek isteyen bir yeni nesil de var.
Çok yoğun hayatlar.
Artık sınırlar biraz kalktı çünkü.
Evet. Ondan.
Yani bununla da hani çok da Aynen öyle.
Daha dünya vatandaşlığı.
Artık ülke sınırlarından daha başka bir şekilde dünya için uğraşmak, tüm toplumların varlığı için uğraşma, faydası için uğraşma durumu söz konusu olduğu için, e, yurt dışına gitmek isteyen öğrenciler de var. Orada yaşayan mezunlar da var. Dediğiniz gibi İstanbul çok yoğun ya da Ankara'da, İzmir'de, farklı şehirlerde yaşayan çok fazla mezun var.
Tabii.
Dolayısıyla evet, elimizden geldiğince yüz yüze görüşmeye çalışalım ayda bir.
Yüz yüze.
Ya ben ayda bir diyorum buna.
Hı hı.
Ne güzel. Ha, benim çok mentor mentee'mi gördüm. Ben ayda dört görüşeni de gördüm ama bu ha, yani sadece iyi diyebiliyorum gerçekten.
Oo, çok iyiymiş.
Ama gerçekten zor.
Ama zor bir şey ya. Kendi hayatımızda sevdiğimiz insanlara bile bu kadar vakit ayıramıyoruz.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle ve ya ben o zaman mentörlere hep teşekkür ederim genelde.
Ama ayda bir kere.
Çünkü ailenize, eşinize, sevgilinize ayıracağınız vakiti şu anda bizlere ve öğrencilerimize ayırıyorsunuz. Bu çok kıymetli, gerçekten çok kıymetli ve hani ellerinden geldiğince ayda bir görüşmeye, eee, özen gösterirlerse çok mutlu oluruz ama görüşemiyorlarsa da hiç sıkıntı değil.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Artık teknoloji çok, artık Skype da kalmadı.
Skype. Evet, Skype var. Skype'da kalmadı. Ben ne kadar demodeyim ya.
Skype yok artık. Bence de öyle oldu biraz ama <laughs> WhatsApp üzerinden, FaceTime üzerinden.
<laughs> Neler var? WhatsApp görüntülü FaceTime olabilir.
Görüntülü görmek istemiyorsanız telefonla, WhatsApp üzerinden mesajlaşabilirsiniz.
<laughs> Telefonla.
Bula bula.
Mesajlaşma en zoru herhalde ama değil mi? Orada anlaşılmak zor biraz.
İşte. <laughs>
Ama şey, görüntülü görüşme veya işte yüz yüze buluşma en mantıklı.
Kesinlikle öyle. Hangisi sizi en çok rahat hissettirecekse. Sonuçta o ilişki, biraz şunu da, eee, farkına varmak lazım.
Hı hı.
Her ilişki kendine özeldir.
Evet.
Benim sizinle yaşayacağım mentör mentee ilişkisiyle X kişinin Y kişisiyle yaşayacağı mentör mentee ilişkisi birbirine benzemez. Zaten benzememeli.
Kesinlikle.
Yani hiçbirimiz, hiçbirimiz aynı tornadan çıkmadık ki çıkmamalıyız.
Tabii. Öyle olması lazım.
Aynen öyle.
Yoksa bir distopya olur.
Dolayısıyla kesinlikle öyle.
<laughs>
O dinamikleri siz yaratacaksınız. Siz yazarak çok daha iyi anlaşırsınız. Ben görüntülü çok daha iyi anlaşırım.
Doğru. Belki ben bir ön yargıda bulundum değil mi? Yazarak belki belki yazarak anlaşa daha iyi anlaşabiliyorsunuzdur.
<laughs> Dolayısıyla herkes kendi ilişkisini, kendi sınırlarını kendi belirlesin.
Halbuki bir halbuki benim konumum gereği değil mi? Böyle olmamam lazım.
Ay yok, estağfurullah.
<laughs> O zaman bir de şey tarafına bakalım. Şimdi mentör tarafı anlaşıldı sanırım.
Hı hı.
Ee, mentee kime denir? Mentee'nin yapması gereken nelerdir? Peki mentee nasıl davranmalı? Mentörüyle karşılaştığında işte mentörden görüşmeyi talep eden mentee mi olmalı? Yoksa mentör mü mentee'den istemeli? Biraz mentee tarafına bakalım.
Tamam, süper. Bir sürü soru oldu şu anda.
Çok oldu. Ben şimdi baştan mentee kime denir?
En baştan başlayayım. Mentee kime denir? Mentee öğrenmeye açık, hevesli ve gerçekten yine günümüz dünyasından bir örnek vereceğim. Artık zamanımız, çok fazla zaman yok ve öğrenmemiz gereken çok fazla şey var. Ve bunları deneyimlemiş kişilerden öğrenmek bizim için en kolay yolu. Evet, e, bilgi erişimi de çok kolay. Yine eskisi gibi değil. Google'a yazdığınız zaman, reklam almış oldum ama Google'a yazdığınız zaman, e, o kadar çok bilgiye erişebiliyorsunuz ki ama deneyimlemiş kişiden o bilgiyi almak hiçbir zaman o şeyi vermiyor.
Tabii bambaşka bir şey.
Mentee öğrenmeye açık, hevesli ve gerçekten kendini geliştirmeye çalışan insanlara mentee diyoruz ve programa dahil olan. Programa nasıl dahil olunur? Burada da tek ve en önemli şartımız istekli olmak, sorumluluk sahibi olmak ve gerçekten güvenilir olmak.
Tabii güvenilirden kastımız ne?
Biz güvenilirden kastımız ne biliyor musunuz? Çünkü bu bir farklı bir ilişki ve bir ilişki kuracağınız zaman bu her ilişki için geçerli zaten.
Hı hı. Tabii ki.
Eee, güvenilirlik ilk şarttır. Yani dediğim gibi bir kendimize biz eş ararken
Yani sözüne güven değil mi bu? Yani diyelim ki görüşme yapılacak o saat ve o günde orada olmanız, işte o telefonun başında olmanız eğer görüntülü bir görüşmesi, yüz yüze bir görüşme ise vaktinden önce orada olmanız önemli.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Burada mentee dediğimiz kişi öğrenci, mevcut öğrenci, mentor dediğimiz kişi de mezunumuz.
Kesin. Mezun mentörlük programları için öyle, evet.
Evet.
Mezun mentörlük programları için öyle söyleyebiliriz. Neydi diğer soru?
Mentee kime denir dedik, açıkladık.
Hah. <chuckles>
Mentee'nin yapması gerekenler neler?
Mentee'nin yapması gerekenler, ben her zaman şunu söylüyorum. Bir kere, eee, yine Z jenerasyonundan bahsediyoruz son dönemde.
Yani Y de var, Y de var.
Y, Y'nin sonu, Y'nin sonu ve hani, e, artık gerçi ben jenerasyon kavramlarını da şöyle tanımlıyorum. E, X, Y iç içe geçti ve artık bence harf bulamıyoruz.
Birbirine geçti, iç içe geçti.
Çünkü üniversitelerde ve üniversitede çalıştığım için şunu söyleyebilirim. Bizlerin zamanında on beş yirmi yılda bir değişen jenerasyondan bahsederken ben bunu mesela iki bin on dörtte beş altı yılda bir değişir gibi, e, farklılaştığını, şu an inanın birinci sınıftaki öğrenciyle dördüncü sınıftaki öğrenci arasında ciddi bir jenerasyon farkı var.
Şimdi her gün <laughs> çok hızlı değişiyor.
Kesinlikle öyle. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim, yani mentilerin durumu bu jenerasyonla birlikte biraz tabii ki farklı. Eskisi gibi değil. Ee, daha kendi zamanlarının kıymetlerini bizlere göre daha iyi biliyorlar ve her zaman o yüzden şunları söylüyorum. Biliyorum diyorum. Hepimizin zamanı çok kıymetli. Mentörlerin zamanı ne kadar kıymetliyse sizlerin de zamanı kıymetli.
Mentee'lerin de.
Ama sadece mentörlerin zamanı biraz daha kısıtlı.
Evet, ya çalışıyorlar, iş dünyası.
Yani aile, iş, çoluk, çocuk, para kazanma derdi vesaire derken biraz daha kısıtlı. Bu sebeple proaktif olması gereken, sürekli hatta bu tabirle onları darlayacak olan taraf mentee.
Mentee. Hmm.
O sorumluluğu mentee alacak.
Yani mentörden beklemeyecek, kendisi soracak, randevu talep edecek, görüşmek isteyecek.
Kesinlikle. Aynen. Beklediğimi bulamadım diyecek, şu soruya cevap vermediniz diyecek, yarın buluşalım diyecek.
Evet.
Hiçbir zaman motivasyonunu kaybetmeyecek. Bugün hayır cevabını aldı, yarın devam edecek.
Tekrar soracak.
Kesinlikle öyle.
Şahane. Genelde tabii az önce bahsettik ama mentörlerden deneyim paylaşmasını istedik. Mentee'ler de sizin söylediğiniz gibi işte o psikoloğu değil, o değil, bu değil. Karşısındakinin aynı üniversiteden mezun birisi olduğunu, e, önemli bir ilişki kültürü olacak çünkü bu. Hem bunun farkında olmalı hem de Ee, sanırım doğru soruyu sormayı bilmeli, değil mi?
Kesinlikle.
Zamanı iyi kullanabilmeli.
Öncelikle hedefini bilmeli. Yani ben her zaman ben şunu söylüyorum, bu programa girecek öğrencilerin ilk şartı hedefini biliyor olması.
Evet, öncelikle hedefini bilmeli.
Bu hedef bilmek de illa şey değil. Ya bazen şu soruyla karşılaşıyorum. E ben zaten hedefimi bilmiyorum ki o yüzden mentör istiyorum. Bu böyle bir şey değil. Ya hedef illa ileride şu departmanda şu işi yapacağım gibi bir şey değil.
Net olmasına gerek yok ama aşağı yukarı biliyor olması, tahmin ediyor olması.
Ee, yani evet, ya kısa dönem olabilir, uzun dönem olabilir ama hayatta kafanızda bir şeylerin olması gerekiyor. Dolayısıyla o hedefiniz sizi yönlendirip o menti-, mentörden daha fazla şey alabilin o hedefiniz doğrultusunda.
Evet.
Dolayısıyla öğrencilerden bunu kafasına oturtturmuş olmasını bekliyoruz.
Bu arada, hah, pardon.
Birçok, çok özür dilerim, birçok işletme dersi vesaire zaten görürler ki Google'a ne olur smart hedef yazsınlar. Bu çok klişedir ama ne olur kendinize smart hedef belirlemeye çalışın.
Çıkar. O bile yeter.
Ve dediğim gibi kısa dönem uzun dönem bir sürü hedefiniz olsun. Bir tane olmak zorunda değil ve daha fazla faydalanmaya çalışın.
Çok güzel. Burada araya girebilirim belki. Çünkü her dönem kariyer merkezi olarak hedef belirleme eğitimleri yapıyoruz. Katılamayanlar bundan sonrakilere katılabilir.
Kesinlikle.
İlanlar açıldığında mutlaka gelin. Beraber hedef belirliyoruz. Hedef belirlemenin yöntemlerini anlatıyoruz. Ve oturup beraber hedef belirliyoruz.
Aynen.
Nasıl yapılır?
Ellerinize sağlık.
Belki bundan yola çıkabilirler. Belki mentee olanlara bir hedef belirleme çalışması yapabiliriz öncesinde.
Kesinlikle öyle.
Seçilen menteelere.
Çok güzel olur. Çok faydalı olur.
Belki o konuda menteelere destek olabiliriz.
<laughs> Çok faydalı olur.
Bir de en son olarak şunu sorayım. Hem mentee tarafını konuştuk, mentor tarafını konuştuk, neler yapılır. Peki mentor-mentee ilişkisinin faydası nasıl ölçümlenir?
Çok güzel. Bu benim en sevdiğim soru.
Nasıl ölçümlenir?
Neden? Çünkü ben şunu bayağı büyük cümlelerle mübalağa ettiğimde düşünmeyerek şöyle söyleyeceğim.
Hı hı.
Bu ilişkinin hiçbir olumsuz durumu olmaz. Olumsuz sonucu olmaz.
Evet.
Eee, dolayısıyla ölçümleme kavramı, böyle bir raporlar, ay ne kadar faydalı oldu vesaire buna hiç katılmıyorum ve ben her zaman bu tip bir şeyle karşı karşıya geldim. Çünkü genelde kurumlar sorarlar bunu.
Evet, nasıl?
E yani güzel, ne güzel.
Sayı beklerler değil mi?
Sayı beklerler ya da sonucun, e ne öğrendi şimdi?
Rakam.
Çünkü şunu çok açık söyleyebilirim. Sizinle eşleştirdik ve hayatım boyunca siz benim mentörümsünüz, ben mentorinizim. Ve yani o kadar size benzemeyeceğimi bile öğrenmiş olabilirim.
Tabii ki.
Anlatabiliyor muyum?
<laughs>
Yani ne kadar olumsuz bir eşleşme, olumsuz sevmediğiniz bir eşleşme, bir kişi bile denk gelse size hiçbir zaman onun gibi olmayacağınızı bilmek bile çok büyük bir kazanım çünkü.
En azından ne olmayacağınızı bilmek de bir şeydir. Ne yapmak istemediğinizi bilmek de.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. O yüzden de mentor ve mentee ilişkisinin faydası olma durumu inanın söz konusu değil.
O da hedef belirlemeyi kolaylaştırır. Yani çok yüksek bir faydası var ama bunu rakamlarla ölçmek doğru değil.
Mümkün değil.
Evet.
<laughs> Çünkü değişken dediğim gibi.
Söylemek istediğiniz son bir şeyler var mı?
Çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bir kere böyle bir program yaptığınız için, e, çok mutluyum.
Ben teşekkür ederim.
Dediğim gibi, e, mentörlük kavramına çok inanıyorum ve benim çok net bir sloganım var. Her eğitimde de kullanırım zaten. Dünyayı mentörlük kurtaracak. Gerçekten dünyayı bilgi paylaşımı kurtaracak.
Kesin bilgi değil, deneyim.
Ne kadar çok kesinlikle o deneyimlerimizi, o bilgileri doğru söylüyorsunuz.
<laughs>
Paylaştıkça zaten büyüyeceğiz.
Evet.
Toplumlar böyle büyüyecekler.
Sizden öğrendiğimi size sattım.
<laughs> Ay, çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum çağırdığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Siz de bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın.